Johnson'un eski tweetleri gördün mü? Görmedim. Ne? Şey mi? O eskiden evetçiydi. Onu mu diyorsun? O tweetler mi? Yani onu demiştim arkadaşlar size, ben bunu size ya 2 ay önce dedim arkadaşlar. Bu kötü olarak söylemiyorum. Elinde sonunda şöyle bir şey var. Hani kötü olarak söylemiyorumdan kastım şu. Türkiye'de siyaset çok değişken bir şey arkadaşlar. Özellikle Twitter'da sadece tweet işi yaparsan AK Parti virali alıyorsun. Herkes al. Yani herhangi bir şekilde sadece Twitter fenomeni ise %100 AK Parti'den şey alıyor. İş alıyor herkes. Hani bilmeyerek bilerek ajans bilmem ne fark etmiyor. Alıyorlar. Bunu şey olarak söylemiyorum. Birisi üzerinde söylemiyorum. Troll gibi gözüküyor. Yok, ben bir şey üzerine yorum yapmıyorum. Hani şey üzerine yorum yapmıyorum arkadaşlar. Bir tane tweet üzerine yorum yapmıyorum. Genel olarak şey söylüyorum. Ya, genel olarak. Çünkü şöyle bir şey var. Twitter'da şey döneminde bu evet hayır dönemi vardı ya. Twitter'da fenomenlerin %90'ı 99'u hatta o dönem evetti. Çünkü şey oydu. Yani o dönemde bütün Twitter'daki o fenomenlerin hepsi yetmez ama evetçiydi. Hepsi. O referandum dönemi hepsi evetçiydi. Yani %99'u. Yani kişiler üzerine bilmiyorum. Onu mesela yapıp olmadığını bilmiyorum. Şey üzerine yorum yapamam ama o dönem bütün şeylerin hepsi öyleydi. Tabii o referandum bizi bitirdi zaten. Deprem tabii, deprem çok şey bozdu. Ben ama tekrardan şey söylüyorum yani ben hala şey değilim. Ya emin değilim şey olarak. Ya kazanır mıyız, kazar mı? Emin değilim. Ben şey yani daha önce de söyledim. Türkiye'de ben pesimist yaklaşan bir insanım. Optimist değil, pesimist yaklaşırım Türkiye'de herhangi bir seçim konusunda her şeye. Çünkü yani 22 yıldır lose streak'im olduğu için umut diye bir şeyin olmadığını fark ettim. Ekrem aday olsaydı kesin win'di. Ekrem aday olsaydı şu anda adayımız yoktu arkadaşlar. Yani içeri almışlardı. <laughs> Mansur kendisi istemiyordu. Onu neden istemiyor bilmiyorum. Yani herkes istemek zorunda değil. Yani kendi istemiyor. Hayır abi, Kemal Orhan istemiyordu. Ustam Mansur da kendisi çok söyledi. Yani RT yasak değil miydi? O zamanın o da nasıl aday oldu? Bunu sen cevapla.
Ben değil. Ya bunu da cevaplayamıyorsan arkadaşlar şeyi siz anlamıyorsunuz. Siz yani baş muhalefet olunca bir bok olmuyorsun Türkiye'de. Yani o kısmını kaçırıyorsunuz. Öyle bir şey konuşuyorsunuz ya abi yıllardır CHP baş muhalefet abi bastırsana. Bok nereye bastırıyorsun oğlum? Yok öyle bir şey. Muhalefet elinde güç müç yok. Hiçbir zaman yoktu. Muhalefet baş sadece. Yatmasıyla alakası yok arkadaşlar. Yani öyle bir yani şey ki şu anda. Evet hala yani birçok şeyin farkında değilsiniz. Yani o çok çok kopuksunuz. Ve yani kopuk değilsiniz de siyasete yeni Twitter'dan öğrenmişsiniz, öyle diyeyim. Çok ideoloji şey çok neydi, ideolojist değil, hayır. Doğru kelime ne o? İdealist yaklaşıyorsunuz. Türkiye'de idealist yaklaşamazsınız. Öyle bir şey yok çünkü. Evet yani her şeyin direkt böyle bir çözülebileceğini düşünüyorsunuz. Böyle Türkiye'de yani hiçbir şey böyle değil. Parlamento geçen AK Parti birinci olmayacak mı? İşte aynen. Yani ben de onu söylüyorum zaten kaç aydır. Elinde sonunda parlamenter sisteme geçersek yani şu anda AK Parti'nin yani tehlike asıl zaten şu anda tehlikeli kısım birçok kişinin kaçırdığı kısım da o meclis kısmında kaçırıyorsunuz. Hani meclis kısmı var çünkü elinde sonunda yani şey yapacaksak meclis kısmını hani o parlamenter sisteme geri döneceksek meclis kısmında en azından şey tarafı şu andaki ittifak şey yapmalı. %50'den daha fazla olmalı. İnce gizli AKP diyorlar. Değil. Değil. AK Parti'nin eline oynuyor. Çatır çatır oynuyor. Eskiden fark etmeden oynuyordu. Şu anda isteyerek oynuyor. AK Parti değil. Ama yani İnce artık konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Yani artık konuşmaya değer birisi olduğunu düşünmüyorum. Eskiden 2 ay önce çok farklı söylerdim. Bir ay önce daha farklı şey söylerdim. Şu noktada konuşmaya değer birisi olduğunu düşünmüyorum. Yani tamamen kötü birisi olduğunu düşünüyorum. Yani çok adam gördüm. Çok politikacı gördüm. İnce kadar bana kötülük yapan adam, ben bana derken halk olarak bana kötülük yapan başka bir, o kadar kötülük yapan bir adam hatırlamıyorum. Tabii ki şey dışında. Bildiğiniz ekip dışında. Teklif ne oğlum? Boş abi. Teklif falan yok ya. Boş boş. Teklif dediğim boş yani. Ne teklif abi? Seçime kalmış 9 gün. Adama bir gün önce FETÖ ile beraber çalışıyorsun diyorsun. Ondan sonra diyorsun ki şu ikisi gitsin ondan sonra ben şey yaparım diyorsun. Yani boş siktir yani. Adama bir gün önce FETÖ ile ortaksın, ortak çalışıyorsun diyorsun. Ondan sonra dediğin şeye bak yani. Hayatımda gördüğüm en gerizekalıca şey. Öyle yapsa o ikisini kovsalar ondan sonra şey derler. Yani o ikisini kovsa ondan sonra bana bakanlık ver der. Ondan sonra yok milletvekili ver der. Sonra şey Yani aynen pusulada resmi var. İnce gidenler boşamayacak. Tabii ki de boşa gidecek. Yo, CHP'den çıkması mantıklı bir şey daha bak. CHP'nin şeyini beğenmiyorsun, yönetim tarzını beğenmiyorsan çıkması bence kötü bir karar değil. Bu kötü bir karar değil bu arada. Hani desteklediğim bir şey. Eğer bir şeyin düzgün çalışmadığını düşünüyorsan ilk önce içeride düzeltmeye çalışırsın. Düzelmiyorsa dışarıda düzeltmeye çalışırsın. Bu mantıklı bir şey. Ama yani sana katılım arttığı için boşa gitmiyor. Oluyor oluyor. Yok, her türlü boşa gitmiş oluyor. Sandık katılımı arttırdı diye bir şey yok. Her türlü boşa gidiyor. Adamın hakkı var. Hakkını şey yapamam. Eleştirebilirim. Yapma derim. Ama o benim eleştirim. Kafanda bir kazanma olasılığı kursan kaça kaç dersin? CHP'nin ilk turda mı? 51. 50 buçuk bir şey. Ya 50.8 yani. Çok silim. Silim dediğim de burada o bir %1 bile çok büyük bir şey de milyon olarak. Yine de. İnce'nin amacı kısa kalıp yerine geçmek. İnce bir sik geçemez abi. Özür dilerim. Yani çok net söylüyorum. İnce'nin hiçbir yere geçebilmesi şu noktadan sonra mümkün değil. İnce siyasi kariyer olarak öldü bundan sonra. Bitti. Hiçbir manası yok şu an. Bitti bitti, direkt bitti abi. 2 hafta önce, 3 hafta önce desen evet derim. Bir ay önce desen evet derdim. 2 ay önce desen bu deprem zamanı kesinlikle derdim. Şu noktadan sonra direkt siyasi kariyeri yok adamın. İşte insanlar yavaş yavaş gördü çünkü. Hani adam saptıl saptıl söylüyordu bunları. Hani ben de söylüyordum. Hani elinde sonunda mantıklı değil diyordum. Adam size yani şöyle söyleyeyim. Adama inananlara da ben o 2018'de yaşadım bunların hepsini. O yüzden size şeyi söylüyordum. Elinde sonunda hani kendi deneyimimi aktarıyordum. Çünkü böyle olmayabilir. Siyaset hep değişen bir şey. Çok aktif bir şey. Gördünüz bunu da bu arada. Yani ne kadar aktif olduğunu. Yani hep değişen bir şey abi siyaset. Hep böyle aktif olarak insanların tamamen 180, 360, 720 çekildiğini görmüş oldunuz harbiden. Ya, hiç bu kadar kötü olabileceğini düşünmemiştim ama. Gerçekten hiç bu seviyede yani siyasi kariyerini 2 ay çerçevesinde parlatıp öldüren bir adam görmemiştim hiç. Öyle diyeyim. Hiç bu kadar hızlı olan yani evet İnce. Hiç bu kadar yani Ekmelettin'den az oy olmadı bu arada İnce. Yani onu o bence yanlış bir şey. İnce daha fazla oy aldı. Ama İnce'nin olduğu seçimde daha fazla seçenek vardı. O yüzden daha çok bölündü. Diğerinde 1v1'di. Yani yüzde olarak az olmuş olabilir ama değil aslında. Sinan Oğan. Ustam şu anda bir şey düşünmüyorum. Yani zaten kendisi Cumhurbaşkanı adayı değil aslında. Yani şu noktada başka aday olan yani şu anda bu arada Sinan Oğan en azından bir bok yani benim için bir boka yarayan birisi. Çünkü MHP'den oy çalıyor. CHP'den değil, şeyden değil, MHP'den oy çalıyor. O yüzden benim işime geliyor. Gayet de iyi. Hani incecilerin diyor ya AK Parti'den oy çalıyor. Onu mesela Sinan Oğan yapıyor. Onu gerçekten yapan Sinan Oğan.
CHP'den çalmayıp gerçekten MHP taraftan, yani öbür taraftan oy çalan o. Kesin mi? Yani çalıyor ama çok fazla düzeyde çalmıyor. Tabii ki de elinde sonunda hani ama şey yüzde olarak daha fazla şey yapıyor. Ki adamın kendisi de, yani Sinan Oğan kendisi de muhalefete muhalefet yapmak mantıklı hareketler değil diyerek şeyi de çok rahat anlatıyor. Sinan Oğan sadece İnce'nin yapması gereken şeyi yapıyor. 2018, 2020, pardon, 2028 seçimler için hazırlanıyor kendisi. Ki bence 2026 bu arada. Ama siz anlayın işte. Yo, adam işte dediğim gibi hani geleceğe oynuyor. İnce'nin yapması gereken rotayı yapıyor. Hani MHP'nin başını almak istiyor. Yani MHP'yi kapmak istiyor. Çünkü eninde sonunda bu seçimde AK Parti yenilirse MHP de gidecek yanında. Hani o MHP de kalmayacak ayakta. O yüzden yani İnce'nin yapması gereken şeyi, İnce'nin olması gereken politikacı Sinan Oğan. Bugün AK Parti'nin MHP oy vermeyin, oy bölünmesin diye bağırıyordu. Yani MHP'li bile anladı. İnceciler anlamadı. Gerçekten. AK Partili bile anladı. Yani ama ben ne diyeyim? Gerçekten ne diyeyim yani? Bir de zaten Twitter'da şey var. İnceci olmayan, inceci gibi davranan ama hafif AK Particiler var. Troller. Adam şey, rendeci o. O rendeci direkt. Rende medya. Yok, onlar inceci de değil. Gerçekten değil. Hani şey olarak demiyorum. Gerçekten değiller. Çünkü gerçekten İnce'yi hala seven şey yapan var. Bence mantıksız yaptıkları. Saygı duyarım. Yine de hani. İnce anketlerde gözüken oyunun yarısını alamayacak. İnce kaç alıyor anketlerde şu anda? Bilmiyorum. 4-5 ise yarısını alır. Katılıyorum ben de. 4-5 ise evet, ben de katılıyorum. Ben 3-2 diye düşünüyorum. 2-3 diye düşünüyorum açıkçası. Zaten Memleket Partisi'ne oy vermek direkt aptalca bir şey. Özür dilerim ama yani birisinin bu gerçekleri söylemesi lazım. Hani direkt ya boş yani. Hiçbir anlamı yok. Bir de baraj var. Bak kadroyu falan geçtim. Baraj var abi. Yani İnce mesela %3 alır. Alabilir hala. Memleket Partisi alamaz. I am Emre'yi unutmuyoruz. Ama elinde sonu onu oraya koyan şeyin bu iktidar olduğunu sen unutuyorsun. Ya şeyi unutuyorsunuz arkadaşlar. Yani tamamen yani evet yani asıl denklemin küçük kısmına odaklanıp yani asıl şeye bakmıyorsunuz. Yani küçük bir noktaya odaklanıp diğer tarafa baksanız diğer tarafta duruyor asıl şeyi. İşte onlar iktidarsa o zaman ilk onları değiştirmen gerekiyor. Unutmuyoruz işte I am Emre yani. Bir şekilde ilk onun gitmesi lazım ki öbür taraf gitsin.
Yani şeyi anlamıyorsunuz. Asıl küçük problemin çözülmesi için büyük problemin çözülmesi lazım. Küçük problem büyük problem çözülmeden düzelmiyor. Yani anlatmaya çalıştığım şey o. Niye düzelmiyor? Çünkü asıl problem asıl küçük problemi yaratıyor. Türkler bir yaptı, evet, bana da yapıyor şu anda. Memlekete oy vermek kitle yönlendirmesi yapıyormuşum. <laughs> Bu arada geçen onları gördüm abi. Hayır abi, ben kendi fikrimi şey yapıyorum. Sen bundan manipüle oluyorsan o sana yazar. Onu diyen herif zaten ince editi görüp ince edit abi dans ediyor herif amına koyayım bam diye basan herif zaten. Ben mi manipüle ediyorum amına koyayım? Diye edite manipüle olmuşsun. Ben kendi fikrimi yani düşünce yapımı anlatıyorum arkadaşlar. Siz bunu katılırsınız katılmazsınız zaten. Bu benim kendi platformum. Ben diyorum ki ben bu adam hakkında böyle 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 düşünüyorum. Çünkü adam bana soruyor ne düşünüyorsun? Ben de kendi düşüncemi kendi düşüncemi bir de anlatırken şeyle anlatmaya çalışıyorum özellikle bu arada. Onu her zaman iyi yapamayabiliyorum ama niye öyle düşündüğümü de iyice anlatmaya çalışıyorum. Hani çünkü bir şey düşünüyorsan da altını doldurman lazım. Yani şöyle düşünüyorum çünkü bu yüzden tarzında yapmaya çalışıyorum. Ki özellikle ince konusunda gayet altını doldurabildiğimi düşünüyorum. Tabii canım, herkes aynı fikirde olmak zorunda değilim. Çok normal bir şey. Babacan Davutoğlu vs İnce sonucu nedir? Abi öyle bir kavram yok ama. Babacan Davutoğlu vs İnce diye bir kavram yok. İnce kendisini pusuladan kaldıramıyor abi. Ya öyle bir denklem hiçbir zaman olmadı. Bunu 3 gün önce diyemezsin. 9 gün kala hiç bok diyemezsin böyle bir şey. Sen bunu diyeceksin 3 ay önceden diyeceksin, 5 ay önceden diyeceksin. 5 ay önceden deseydi olurdu. Ustam sana samimi sorunu soracağım. Kılıçdaroğlu'na oy verirken malum kripto FETÖ'cünün hükümete yetki sahibi olması durumunu nasıl içine sindiriyorsun? Şu andakinin ne farkı var? Yani en azından %100 olmasındansa %50 olmasını tercih ederim. Pozitife gidersin. Düz mantıkla anlatayım sana. Daha basit bir şeyle anlatayım. Maymun mantığıyla anlatayım abi. Düşünce yapımı. Şimdi 100 kilometreyle arabayla gidiyorsun. Önüne bir şey çıkacak. Şu anda biz gaza basmaya devam ediyoruz. Frenlersen ileriye gitmeye devam edersin ama araba yavaşlayacağı için durursun. Gaza basmaya devam edersen yine ileriye gidersin ama durmazsın. Frene basman gerekiyor bir noktada. Anladın mı? Yani durmak için frene basman gerekiyor. Frene bastığında direkt 180 derece dönüp geriye gitmiyorsun. Ama frene bastığın için yavaşlıyorsun. Basman lazım geriye dönebilmek için frene. Hani öyle anlatayım sana. Hani anladın mı? Çok çok basit bir denklem bu.
Peki Babacan Davutoğlu incelemesi seçim yoksa kimse... Oğlum öyle bir seçim yok arkadaşlar. Olmayan farazi şeyler üzerine Türkiye'de politika yapamazsınız. Gerçekler üzerine yaparsınız. En büyük yaptığınız hata şu. Aklınızda pembe bir dünya kuruyorsunuz. Siyah mı beyaz mı diyorsunuz. Türkiye'de siyah beyaz yok. Her taraf gri, bok gibi. Ankara'ya döndü her taraf. Yani bunu kabul etmeniz lazım. Öyle bir şey yok. Hani WWE değil gerçekten. VS atmıyorsun abi. Ya en büyük problem o. Siyah ve beyaz gibi düşünüyorsunuz her şeyi. Değil arkadaşlar. Hiçbir zaman değildi. Keşke öyle olsa. Seçiminiz çok daha şey yapar. KYS çok düşük bu arada 28 için. Bu arada az önce bir dakika arkadaş cevap vermiş. Şey dedi. Şu anki bizim yüzümüzden olmadı. Yalnız bunları biz o konuma getireceğiz. Arkadaşlar o konuma gelen adam indirebilirsin. Şu andakini ne yapma yani diğer seçeneğin ne? Bana bunu yani şunu anlat abi, bak ben çok düz bir insanım. Bana çözüm yolu ver. Çözüm yolu vermiyorsun. Sadece ağlıyorsun. Ağlıyorsundan kastım hani niye böyle diyorsun? Çözüm yolunu gösterir misin bana? Yok. Gerçekçi olacaksan yok abi. Gerçeği kabul etmek zorundasın. Yok çünkü kabul yani yok. Dümdüz yok yani. Ben de konuşabilirim böyle. Evet o eleştiriyi ben de yapabilirim. Ama bir bok olmasını istiyorsan ne yazık ki yani sikerim gururumu deyip yemek zorundayım en başta. Ondan sonra 15 Mayıs biter. Seçim kazanılır. Tak geri açtım. O yani geri açmak için onu yapman lazım. Zaten diğer türlü olursa o geri açamayacaksın onu. Hükümet değişiminden sonra dolar baskı alıp dolar katış bekliyor. Herkes bir sonraki seçimde bunu çok rahat kullanmaz mı? Bir sonraki seçimde çok AK Parti'nin olacağını düşünmüyorum. AK Parti diye bir parti yok aslında. O tamamen Erdoğan. Yani her zaman öyleydi. Evet, kendi aralarında parçalar bölünmemesinin tek sebebi Erdoğan'ın hani çok iyi bir şekilde yönetmesi o tarafı. Ya AK Parti olarak kalır tabii ki, isim kalır da yani güç olarak. İdeolojik yönetimi sağlayacak bir element yok. Yes, aynen. Chat'ten daha güzel anlattılar. Yani benim asıl anlamadığımız yani arkadaşlar dediğinizi zaten hani az önceki arkadaşlar vardı ya hani şöyle şunu nasıl yediriyorsun biliyorsun. Arkadaşlar yani nereye vermeyi düşünüyorsun? Hani ne değişmesini bekliyorsun? Onu gerçekçi olarak yani şeyi anlamıyorum. O arkadaş bana anlatırsa çok memnun olurum. Hani anlamıyorum çünkü anlamadığım için soruyorum. Hani eleştirmek, laf çakmak için söylemiyorum. Mantığıma girmiyor. Çözüm önerin ne? Hani çözüm önerin ne yani? Olmasın abi demek de olmuyor çünkü ne yazık ki. Ya gerçekten merak ediyorum. Seçim anksiyetesi hiçbir şeye odaklanıp sende var mı? Yok. Ne yazık ki yok. Kanka 22 yıldır lose streak var. İlk seçimim değil. Yani <laughs> tecrübeliyim. Keşke olmasam ama. Evet. Hemen abone olun.